Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kocaelispor FIFA kariyerde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Önce şu takvimden önceki maçtan sonra neler yaptık? Feyenoord maçından sonra Alanya'ya iki bir yenildik. Konya'yı iki bir yendik. Gaziantep'le iki iki berabere kaldık ve şimdi Avrupa Ligi UEFA Konferans Ligi maçına oynayacağız. Önce bir puan durumumuzu gösterelim. Ligdeki konumumuz kötü. on birinci sıradayız. on puanla liderin on iki puan gerisindeyiz. Gerçekten ligin en çok gol yiyen takımıyız. yirmi bir golle. Ligdeki durum bu. Fenerbahçe, Galatasaray aldı başını gitti. Arda, Hatay, Antalya, Beşiktaş, Trabzon geliyor. Yetişebilir miyiz bilmiyorum. Ama bu sezon dediğim gibi hedefimiz Avrupa Kupası almak. Konferans Ligi'ni kazanmak. İlk maçımızda Feyenoord'a yenilmiştik üç sıfır kendi evimizde. Ve şimdi Rakow'la oynayacağız. Rakow maçı bizim için dönüm maçı olabilir. Şöyle bir kadromuza baktığımızda tam takım hazırız. Evet, yeni sağ bek aldım. Maitland Niles. Manchester United'dan altyapısından çıkan bir oyuncu. Serbest de onu aldım. Bir tane daha oyuncu aldım. Onu da Slow diye bir oyuncu. Rosle. Artık neyse. Bu da boştaydı. İki tane oyuncu aldım sağ bek oynayan. Neyse, sağ bek ilk on bir oynar da Roslev'de bu Çolaban yerine oynatabilirim. Orta saha alternatif oyuncu olarak. Ve şimdi maçımıza geçelim. Deprem siyah siyah bildiğimiz deprem formasıyla çıkıyoruz. Ve UEFA Konferans Ligi grup ikinci maçında Rakow Częstochowa'ya Kocaelispor'u konuk ediyor. Ve iki takım sahaya geliyor. Tribünler ayakta. Tribünler dolu. Tabii ki Hodri Meydan buraya da geldi. Deplasman Fatih Hodri Meydan Kocaelispor'u yalnız bırakmadı. Bu sezon beklentilerin çok altında kalmasına rağmen. Ve ev sahibi Rakow takımı görüntülerde.
Onların hedefi grupta ikinci çıkmak. Feyenoord tabii ki gruptaki favori takım. Ama biz birincilik için oynayacağız. Kalan bütün maçlarımızı kazanacağız. Hedefimiz bu. İlk maçta Feyenoord'a yenilebiliriz ama ikinci maçta Feyenoord'u yenecek potansiyelimiz var. Güçlü oyuncularımız var. Beykan'ımız var. Piati'miz var. Castillejo'muz var. İşte Rako oyuncular. Gerçekten uzun boylu bir futbolcu. Kim bu bilmiyorum. Bizim için tehlikeli olabilir hava toplarında. Futbolcular birbirlerini tebrik ediyor. Ve Kocaelispor Rakov taraftarı görüntülerde. Ve Rakov'un ilk on biri. Kalede Duarte. Önlerine üç dört üç oynuyorlar. İlginç. Arsenic, Patrasek, Rachotin, Papanikolaou, Stregen, Kun, Korşan, Soresio, Luis, Şukuri. Doğru mu telaffuz ediyorum bilmiyorum. Salladım yani futbolcuları. Ve bizim futbolcularımız Miles Svilar kalede. Önlerinde Kaan Ayhan ve Serelta. Solda Moreno, sağda Maitlanis, önünde Şalaba, Cihat Çelik Bolaya, sağda Castillejo, solda Beykan Şimşek ve en ileride Christopher Piatek. Ve maça ev sahibi ekip başlıyor. Rakov başlıyor. Ve maç başladı. Strugen. Sorescu. Sorescu. Papanikolaou. Beykan önünü kapattı orada. Kuhn. Şimdi tehlikeli geliyor. Rakov. Döndü geriye. Strugen. Papanikolaou. Beykan. Çok güzel girdi araya. Beykan. Pasını verdi. Sierralta. Çalaba. Hatalı bir top kaybı. Orada Sierralta'nın madalyası. Hakem faul diyor. Tehlikeli nokta. Atamaz. Atamaz. Bolaya. Şimdi kontratak şansı. Beykan. Beykan'ın pası geçmedi. Patresek. Bir şut. Strugen. Çok heyecanlıyız. Normal bir şey ama sakin olmamız lazım. Çalaba. Bolaya. Maçtan ise gelmedi.
Yani bu takımda Premier Lig oyuncuları var. Serie A oyuncuları, La Liga oyuncuları, Bundesliga oyuncuları var. Bizim takım daha kaliteli. O maçı rahat almamız lazım. Rakov, Svilar, Kaan Ayhan, Kaan Ayhan, Chalobah, sağda Nis, Castillejo, Chalobah, Piatek, Yusuf Cihat Çelik, Yusuf Cihat bıraktı, Chalobah, Arsenik. Son anda ayak koydu. Bir orta, Beykan kafası dışarı. Duarte. Serelta indirdi. Piatek verdi pası, hakem avantajı bıraktı. Sami Castillejo. Sami Castillejo, Cihat Çelik. Arkasında kaldı top ve pozisyonu kaybetti. Serelta. Solda Beykan. Beykan'dan Piatek. Piatek müthiş bir ara pası. Bolaya çok kötü bir şut. Bolaya. Cihat Çelik. Nis. Şimdi Kocaelispor atağa kalktı. Piatek. Chalobah nereye? Rügen. Serelta müthiş bir soğukkanlılıkla girdi ve topu aldı. Pası Beykan'a gelir mi? Beykan topu kontrol edemedi. Koşlen. Sağ tarafta gidiyor. Koşlegen. Girdi ceza sahasına. Ortası Kaan Ayhan. Chalobah. Uzaklaştır Chalobah. Kun. Miguel Luis. Luis. Mike Nis'ten geçti. Bir Alberto Moreno. Cihat Çelik. Piatek. Şimdi Bolaya. Sağ tarafı büyük güzel bir pas. Sami Castillejo gidiyor. Sami Castillejo. Sami Castillejo. Piatek yine çok kötü bir şut. Son vuruşlar çok kötü. Sorescu. Sorescu gidiyor. Sorescu. Serelta. Müthiş müdahale Serelta'dan.
Chalobah çok iyi girdi, aldı topu. Bir üstte müthiş girdi. Top şimdi Kocaelispor'da. Bolaya. Beykan. Savunma arkasına doğru. Piatek aldı. Piatek pası geçmedi. Korner. Bolaya ortası. Beykan Şimşek vurur mu? Vuramadı. Sorescu. Sorescu. Mike Daniels önünde. Döndü geriye. Bolaya. Hatalı bir pas Bolaya'dan. Miguel Luis. Kaleci Svilar. Sorescu. Alberto Moreno. Şimdi Yusuf Cihat Çelik. Kontra atağa çıkıyoruz. Son bir dakika diyor hakem. Cihat Çelik verdi pası. Chalobah. Chalobah'tan Bolaya. Bolaya'dan Piatek. Piatek ve gol! Krzysztof Piatek. kırk beş artı birde öne geçiyoruz. Rakov taraftarı şaşkın ve üzüntülü. Burada Chalobah, Bolaya, Piatek pas istedi. Kaleciyle karşı karşıya son anda dokunuyor. Ve sağ köşeye topu gönderiyor. Top ağlarla buluşuyor. Piatek. Ve işte teknik direktörün sevinci. Ve Krzysztof Krzysztof Piatek. Ve Rakov takımı ikinci santrını yapar yapmaz hakem son düdüğü çalıyor ilk yarının. Ve Kocaelispor bir sıfır üstün yedek kulübesine gidiyor. Mike Dennis. Hadi bakalım. İkinci yarı Piatek'in vuruşuyla başlıyor. Piatek. Chalobah. Yusuf Cihat Çelik. Sağda Mike Dennis. Çek topu. Verdi pası. Kaan Ayhan. Chalobah nereye? Strisken. Chalobah. Alabilecek mi? Sierralta müthiş girdi araya. Sierralta müthiş de bir pas. Beykan'a doğru. Beykan alırsa tehlike. Şimdi Beykan gidiyor. Beykan içeri doğru sokulursa tehlike. Beykan. Savunma vücudunu koydu. Top yine Kalu.
Savunma arkasında tehlikeli bir top. Kohrean, Kaan Ayhan. Bolaya. Çalabas. En sağ tarafa müthiş bir pas ama çok hızlı. Sami Castillejo yetişemiyor. Arsenik. Strugen. Arsenik. Miguel Luis. Kun gidiyor. Kun. Bir tehlikeli bir atak Svilar. Çok iyi kurtardı Svilar. Ve oyuncu değişikliği Rakov'dan. Turgen çıktı. Girdi. Boloya. Verdi pası. Çok iyi tuttu topu. Beykan. Bolaya. Şimdi Piatek. Krzysztof Piatek. Piatek verdi pası tekrar Bolaya. Bolaya'dan Cihat. Cihat. Ayağından açtı topu. Ama top yine bizde. Alberto Moreno. Chalobah. Maitland Niles. Chalobah. Chalobah. Şimdi Piatek. Piatek'ten Beykan'a. Beykan. Beklemiyordu. Gerisinde kaldı. Cihat Çelik. Maitland Niles. Şimdi Chalobah. Piatek. Savunma arkasına düşüncesi geçmedi. Savunma uzaklaştırıyor. Beykan alabilecek mi? Beykan alamadı. Rakov'da kaldı top. Şimdi Kaçmarski. Sol tarafa Miguel Luis. Maitland Nis'in hareketi faul. Sarı kartını gördü. Sorescu uzun oynadı. Bir aşırtma şut. Dışarı. Sierralta, Svilar. Kaan Ayhan. Sierralta, Chalobah. Alberto Moreno, Cihat Çelik, Piatek, Bolaya. Şimdi Maitland Niles, Maitland Niles, Maitland Niles bıraktı Piatek ve gol! Krzysztof Piatek. Burada Maitland Nis'in pası, Piatek'in şutu ve gol.
Sorescu. Miguel Luis. Sorescu. Sol tarafa Kun. Arsenik. Kaan Ayhan. Aldı topu, kaptırdı Miguel Luis direkt. Kaan Ayhan topu taça attı. Top taçtayken oyuncu değiştirelim. Yorgun oyuncularımız var. Chalobah yerine Ozan Tufan. Cihat Çelik yerine bir dakika. Şöyle yapalım. Roarslow oynasın. Beykan Castillejo yerine de Biten Kurt. Evet. Oyuncu değişikliği. Cihat Çelik çıkıyor. Ozan Tufan giriyor. Chalobah çıkıyor. Roarslow giriyor. Castillejo çıkıyor. Biten Kurt giriyor. Ozan Tufan. İleri çıkın diyor arkadaşlarına. Taç Kocaelispor'a geçti. Biten Kurt. Mike Dennis. Roarslow. Kocaelispor formasıyla ilk maçı onda. Ozan Tufan. Ozan en sağ tarafa döndü. Biten Kurt. Mike Dennis. Kaan Ayhan. Roarslow. Pası geçmedi. Miguel Luis. Sorescu. Bir uzaklardan bir şut. Mike Dennis. Serelta. Roerslev. Şimdi sol tarafta Beykan'ın sevdiği toplar. Beykan gidiyor. Beykan. İçeri sokuldu. Açtı ortayı. Bir kafa. Son anda kaleci Duarte. Bolaya ortası. Bir kafa gelir mi? Uzun oynadı. Taç Kocaelispor'un. Papinekalo da çıkıyor. Lederman oyunda. Beykan. Ozan. Roerslev. Miguel Luis. Miguel Luis. Kun. Kun. Savunma arkasına şık bir pas. Miguel Luis. Roerslev. Piatek.
Ozan Tufan, Roerslev, Bolaya, Bolaya, Roerslev en sağ tarafta. Mike Nis boş. Mike Nis girdi. Ortası bir şut, kaleci Duarte. Ve hakem son düdüğü çalıyor. Kocaelispor deplasmanda Rakov'u iki sıfır yeniyor. Ve teknik direktör Tufan. İşte Piatek iki golle maçı tamamladı. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı unutmayalım. Like'larınızı da bekliyorum. Bir sonraki bölüm görüşürüz.